Evet, herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ben İsmail Tırık. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Yavaş yavaş bu yanını topluyoruz aracımızın. 4000 saati geçmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bayağı bir saat ilerlemesi yaşadık. Onun için abone olup destek olmayı, uzun videolarıma izleme desteği vermeyi unutmayın arkadaşlar. Yani inşaat serisi aracımızı şu anda bayağı bir işini hafiflettik. 1-2 günlük işimiz var yok. Bunu hemen yola sokacağız arkadaşlar. Bayağı bir yol aldık gittik. Onun için uzun videolarım arkadaşlar. Uzun videolarıma izleme desteği verin ki kanalımız hızlı bir şekilde büyüsün. Buradan Avrupa'ya, Türkiye'ye ve Avusturya'nın her bölgesine, ülkemizin her bölgesine şimdiden çok teşekkürlerimi sunuyorum. Onun için tam destek, full destek diyorum arkadaşlar. Aracımızın parçasını yerine oturtturduk bu şekilde. Burayı takıyoruz. Yerini ayarladık. Şunlarda ufak tefek incelikler vardı. Evet, ara demirimizi de ayarladık. Onun için uzun videolar arkadaşlar. Uzun videolarımıza bol bol izleme, yorum desteği unutmayalım arkadaşlar. Sizden ricam uzun videolarımız. Uzun videolarımıza bol bol izleme desteği. Az bir saatimiz kaldı arkadaşlar. Onun için sizlerden ricam bol bol izleme desteği verin. Profesyonel videolar gelecek. Daha büyük profesyonel videolarla geleceğiz arkadaşlar. Onun için bol bol izleme desteği, abone desteği, yorum desteği. Evet. Buraları da sabitleştirdik arkadaşlar.
Kanalımız aldı başını gidiyor hayırlısıyla. 4000 saati de geçeceğiz arkadaşlar nasip kısmet olursa. Buradan tüm destek veren arkadaşlarıma sonsuz şükranlarımı, selamlarımı sunuyorum. Yani bu şekilde arkadaşlar kamyonumuz, inşaat serisi aracımız. Bu şekilde. Tavandan ağır hasarlıydı aracımız. Yanlardan da hasarlıydı. Yenileriyle arkadaşlar düzelteceğimizi düzelttik, tamir edeceğimizi ettik. Bu şekilde yapılıyor arkadaşlar ağır hasarlı araçlarımız. Unutmayın bol bol yorum ve izleme desteği.
Hiç ayrılmadık seninle.
Sedat abi benim yanımda 10 lokma almadın değil mi? Uğur 10 lokmayı nereye düşürdün?
Niye abi?
10 lokmayı nereye düşürdün?
Ne noktası abi?
Az önce bir lokma düşürdüm diyordun. 10 lokma yok.
Sen orada aşağıda dedin ya bana, tamam mı?
Nerede aşağıda dedim?
Sen dedin orada aşağı düştü.
Ha?
Sen dedin ya aşağı düştü diye.
Aa şeyin yanına düşmüşüm. Jantın içine. Hiç gözükmeyecek yerde buldum. Ya Ayşe teyzesi. Aceyle yıkmış.
Lambası vereyim mi?
Ya oraya şunları da şeyleri de basın da bakalım ben
Ayşe teyzesi. Cart diye yırtıldı diyor. Bacayla diyor yıkarsan diyor cart diye yırtılır diyor.
Al sol tarafın tepe lambası.
Videolarda çıkmak istemiyor ama çıkıyor.
Ne?
Sol.
Onlar yok.
Nasıl?
Ya orada lamba var bak. Onu değiştirecekler.
Şunu değişeceğiz.
Ha? Ne yok?
Hı?
Benim için sorun yok diyor. Senin için de yok da. İyi tamam. Sıkıntı yok. Erkek görsün bir dünya.
8 mi abi o?
İyi de herhalde oradan bakalım.
Erkek görsün dünyamız. Ördek, ördek mi erkek mi?
7 gibi duruyor. Bak 8 herhalde.
Abi 8, 8, 8 lokmayı versene.
8 lokma orada şeyde. Küçük cırcırın ağzında, tezgahın üzerinde. Sen bu atların cıvatalarını nereye koydun?
Ama da şey versene.
Ben bir yere koymadım.
He?
Abla da göstersene.
Arkada da. Uğur. En arkada cıvata yok muydu?
Su kalmamış da.
Al.
Ha Uğur.
Ne abi?
En arkada cıvata yok muydu?
Var ya hayır.
Şunlar mı? Dur, dur, dur. Şunlar olmaz.
8 cırcır yok.
Şeyde, tezgahın üzerinde orada.
Abi iyi misin tezgahın üzerinde?
Ayak basma tezgahı var ya, şunun üzerinde. Aha da burada. Orada kullandı gel.
Yok abi.
Ha?
Cırcır yok.
Oradaydı.
İsmail abi.
He?
Yok diyor ya.
Yok değil mi?
Yok.
Dur ben sana bulacağım şimdi.
En son burada çalıştık. Şurada çalıştık. Ondan sonra orada çalıştıktan sonra uçtu gitti. Başka biri almış olmasın bu arada. Ha? Aracın içinde olmasın. Niye tepki veriyorsun? Niye? Neden? Belki seni bana düşmanlarım gönderdi. Buldun mu? Ha?
Yok.
Neredeymiş? Ben dedim ya buralarda kullandım diye bir yerlere.
Üzerine
Elime koyamıyorum işte. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Seviyorum sizleri.